Merhaba arkadaşlar. Kıvanç şimdi ayıcıkla labutları devirecek. Ve 3 tane devirdik.
Yeşil.
Yeşil.
Ama onu devirdi ama.
Yeşil araba. A, devirsin. Sen de maviyi devir ama. Deviremedi ki. <laughs>
Maviyi bu devirdi.
Oo, devirdi kırmızıyla turuncuyu. Maviye çok az kaldı ve mavi de devrildi.
Maviyi bu devirdi.
Kıvanç, orada hangi renk labutlar var anneciğim?
Bu da bu kırmızı değil. Bu bir örümcekadam.
Mavi. Örümcekadam. Mavi örümcekadam. Onu şimdi diz oraya. Tek tek. Al oyuncaklarını da oradan. Ayıcığı al. Evet. Fok balığını al. Ayıcığı al. 2 tane ayıcık var. Arabanı al. Koy kutunun içine onları. Tamam. Şimdi labutları diz bakalım.
Bunu da koyup
Onu da koy. Öbür bak burada kırmızı top kaldı yerde. Onu da koy sepete.
aa, gittim.
<laughs> Düşme, düşmeden yap. At sepete bakalım. Başket. Şimdi labutları diz bakalım renklerine göre aşkım. Hangi renk söyleyerek dizer misin? Ya bu çocuk çok şımarık ya. Şımarmacana. Geleceğim, ısıracağım şimdi bak seni. O zaman sarı labutu ben geleyim hemen dizeyim.
Ben.
Ay Kıvanç dizsin. Sarı labut.
İşte devirdik o zaman.
Yeşili de Kıvanç dizsin. Ama sarı düştü.
Bunu
Ağlar ama sarı. Evet.
Aa, yine gitti.
Ay sen dizemiyormuşsun onları acaba. Yeşil de koy şimdi.
Bunu devirecek bu şimdi bunu.
Devirmesin, ağlarım ben.
Devirdi.
Oğlum mühü, beni Kıvanç devirdi. Beni ayıcık devirecekti. <laughs> Hepsini yan yana bir diz bakalım, ayıcıkla vurmaya çalış onları anneciğim.
Hadi kalmıyor.
Ama dizmedin hepsini.
Buraya ben de.
Ay dizmeden nasıl vuracaksın önce? Ya olmuyor hiç. Hiç olmuyor.
Gittim.
Hiç yapamıyor Kıvanç bu labut oyununu.
Yaptım.
Ay göreceğiz, hadi diz bakalım, yapabiliyor musun, yapamıyor musun?
Attı.
Oo ne güzel dizdin ya. Galiba yapacak ya Kıvanç bu sefer.
Bye bye.
Hayır ya, ne bay bayı, daha devirmedin ki. Evet. Şimdi ayıcık başlıyor. Ve bir tane devirdi. Tam şimdi diğerleriyle anneciğim. Ayıcık kalsın orada. Ayıcık kırmızıyı da devirdi. Şimdi attı, bir daha deviremedi ya.
Hatta var.
Şimdi at. Aa, hiç deviremiyor bu ayıcık ya. Diğer büyük ayıcığa bak bakalım.
Bir
At. Evet bak gördün mü, o büyük ya, o hepsini devirdi.
Bunu deviremedi. Bunu da deviremedi.
Evet. Yeşil de devirsin. Evet. Şimdi bana bay bay yap bu tarafa.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.